Daha önce yaptığı bir yorumdan dolayı dün sabaha karşı gözaltına alındığı konuşulan ünlü sunucu Hakan Ural sessizliğini bozdu. Gözaltına alınmadığını söyleyen Ural, aslanlar gibi çocuklarımla evde oturuyorum, alnımız ak başımız dik dedi. Uzun yıllardır Kanal D ekranlarında program yapan Hakan Ural'ın evine giden polisler hakkında gözaltı kararı olduğunu tebliğ etti. 2022 yılında yaptığı bir yorumdan dolayı hakkında gözaltı kararı bulunan Hakan Ural'ın emniyete götürüldüğü ileri sürüldü. Kısa sürede magazin gündeminde geniş yankı uyandıran şarkıcı yaptığı açıklamada gözaltına alınmadığını söyledi. X hesabından açıklama yapan Hakan Ural hakkındaki gözaltı iddiasını yalanlayarak "Arkadaşlar gözaltında falan değilim. Aslanlar gibi evimde çocuklarımla oturuyorum. Alnımız ak başımız dik, sıkıntı yok" ifadelerini kullanmıştı. Ne oldu? Oda TV'de yer alan habere göre Hakan Ural'ın dün saat sabah 5'te Beykoz'daki evine giden polisler hakkında gözaltı kararı olduğunu tebliğ etti. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında Hakan Ural'ın adliyeye getirilmesi istenildiği de belirtildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.